Herkese merhaba. Bu videoda oğluma nasıl masaj yapıyorum banyodan sonra onu göstereceğim. Her banyodan sonra yapıyoruz. Çok rahatlıyor. Sonra hemen uyumaya geçiyor. Masaj sonrası çok rahatlıyor. Büyüme ağrıları oluyormuş bebeklerde. Onlara çok iyi geldiği söyleniyor. Onu bilemeyeceğim ama bebeğim gerçekten çok mutlu oluyor yaptıktan sonra. Rahatlıyor ve hemen uykuya geçiyor. Vakit kaybetmeden yapalım. Size nasıl yaptığımı göstereyim. Tamam mı oğluşum? Yeni banyo yaptırdım oğlumu. Genelde zeytinyağı ile yapıyorum. Böyle asitini alıyorum zeytinyağının. Benmari usulü kaynatıyorum. Bazen de kremiyle de yaptığım oluyor. Değil mi anneciğim? İlk önce ayaklarından başlayacağım. Yağımı alayım. Elime iyice yedireyim. Sonra ilk bir ayağına sürüyorum. Böyle, böyle, böyle. Daha sonra şöyle masajımızı yapıyorum. Paşalı. Sonra şu ayaklarına, böyle tek tek parmaklarına, sonra topuğuna, kuzumun, şuradaki eklemlerine, eklem ağrısı olabiliyormuş. Sonra bu kanı kalbine doğru yolluyoruz. Yolluyoruz. <laughs> Şimdi diğerine geçelim. Sonra karnımızı şöyle kitap sayfası açar gibi. Oy, şöyle çok bastırmadan yavaş yavaş şöyle sonra memişlerinin üstünden omuzlarına doğru. Sonra şöyle yanlarına, bu gaza da iyi geliyormuş. Şurada hava blokları oluyormuş. Şöyle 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 yapıyorum. Banyodan sonra bu masajı yaptıktan sonra çok kakasını yaptı <laughs> oldu. Uygar bir kabızlık çekiyor çünkü. Değil mi anneciğim? Kabızlık çektiği çok oluyor Uygar'ın. Böyle alıyorum. Sonra buradan böyle. Buradan bağırsakların çıkışı varmış. Oraya doğru ilerliyorum.
Kollarından pek hoşlanmıyor. O yüzden bunları hızlı hızlı yapıyorum kolunu. Şu aşı yerine zarar vermeyeyim. Aynı şekilde ayaklara yaptığımız gibi yapıyoruz. Sonra küçük parmaklarına tek tek, tek tek, tek tek. Sonra yolluyoruz kalbe. Şimdi bunu. Yüzüne de dişleri çıktığı için şuralarına olmamız gerekiyormuş. Bunu hiç sevmiyor. Ağrılarını azaltıyormuş ama hiç hoşlanmıyor Uygar. Hiç. Hiç hoşlanmıyor. Yapmadım. Yapmadım anneciğim. Şimdi omuzlarına yapıyorum. Ovuyorum. Oğlumun. Yine aynı karnına yaptığım gibi şöyle hafif. Hafif açtırıyorum. Sonra parmaklarımla böyle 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 yapıyorum. Böyle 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 böyle. Oh. Ve masajımız bitiyor. Uygar doğduğundan beri ben bu masajı yapıyorum. Çok kabızlık çekti. Kabızlık çektiği zamanlar banyodan sonra bu masajı yaptıktan sonra hep o mutlu sona ulaştık. Çok iyi oldu. Ben bebeğime bu şekilde masaj yapıyorum. Genelde bir rutin oluşturduk. Akşamları banyo yaptırıyorum. Sonra masaj. Sonra uyuyor. Ama bazen masaj yaptırmadığı zamanlar çok oldu. Çünkü banyodan çıkmak istemiyor. Banyoda çok mutlu. Çıktıktan sonra ağlamaya başlıyordu. Çok ağlıyordu giydirirken. O zaman masaj yapamıyordum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.